Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Ragdoll Engine oynayacağız. Yani bu oyunda kendimizi sakat bırakmaya çalışacağız. Arkadaşlar, ben de yeni bir karar aldım. Ee, her gün bir günün sorusu yapacağım. Bir oyun kastı az önce. Günün sorusunda her videoda bir soru soracağım. Ve soru sormadan önce de saçma bir soru soracağım ama kalacak. Ve sen arkadaşlar, sizce biz bu kuleye neden tırmanıyoruz? Sırada günün sorusu var diye başlayacağım. Evet arkadaşlar, sizce biz bu kuleye neden tırmanıyoruz? Sırada günün sorusu var. Hmm, ne desem ki? Aman öyle başlayayım. Direkt sırada günün sorusu var. Arkadaşlar, daha önceden hiç kendinizi sakat bıraktınız mı? Veya bir yeriniz kırıldı mı? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Kırıldı diyorsanız abone olun artık, beğen atın. Kırılmadı diyorsanız e, yorum yapın. Kırılmadı diyorsanız. Arkadaşlar, bir de şunu demenizi istiyorum. Bu bina kaç katlı sizce? Çık çık bitmiyor. Yeter. Yeter arkadaşım. Sanki Çamlıca Kulesi'ne tırmanıyoruz. Farkı kalmadı artık bence. Kardeşim, ne kadar uzun bir kule. Bakacağım daha ne kadar kaldı. Biz bence şimdiden atlayalım. Hiçbir şey olmadı. Burada top var. Futbol oynuyor gibi oynayayım ben de. Buna hazır değildim ama. Of. Girme giderim. Aa. Öl ölmemiz imkansız mı bizim? Burada da bir kardeş var. Şu mobizeni şu tarafa alayım. Oyuncak bebek ne? Ha, kendimizi yerine yere atıyoruz. Ve mayın tarlasına gidelim arkadaşlar. Bakalım mayın tarlası uçuracak mı? Koş, zıplaya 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 zıplaya. Oh. Önce şuna gidelim bu süreli. Hop bindik. Kalkıyoruz. Evet arkadaşlar, Kapadokya'ya yolculuğumuz başlamıştır. Sona ermiştir.
Öldüm. Yok mu gelen? Çok değersizmişim, onu anladım. Mayın tarlası, mayın tarlası. Allah. Nereye kadar uçurdun dayı ya? Ne oluyor? Arkadaşlar oyun glitch'e girdi. Nasıl tırmandık biz az önce buraya? Ve beleşten bu kadar uzun bir yere tırmandık. Bu da bizim kule. Az önce çıkmak istediğimiz ama çıkmadığımız. Hemen o kule bu kadar uzun muydu? O kuleden daha mı yüksekteyiz? Neyse. Hemen buradan alalım checkpoint'imizi. Şunu aldım. Aha, kule burada. Kule bizden daha uzun, evet. Kız sen oraya nasıl çıktın? Neyse. Sizin için bu. Bu sizin için. İrmağa giderim. Böyle bir ölüş şekli var mı ya? Nasıl ölmedik biz? Evet, şu... Ben doğru mu görüyorum? Neyse. Şuradan atlayacağım. Arkadaşlar oyunun adı Ragdoll Engine. Haberiniz olsun. Burada atlayınca ne oluyor ki oğlum ya? Bakın. Ee, şahane oyuncu ile yüzmeyi öğreniyoruz. Buraya geliyorsunuz. İlk arkadaşı izleyelim. Yok oldu. Gidiyor. Ora nereye? Neyse. Evet. İlk olarak zıplıyoruz. bir, iki ve üç. Sonra atlıyoruz. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Çok güzel atladık. Ve şimdi ölüyoruz. Neyse, Kapadokya'ya giden uçağı kaçırmayalım. Allah, ne oldu az önce? Ha, burada hız şeyi varmış.
Lütfen bekleyin diyor. Ben bak yapacağım, kafamı inecek. Ah. Evet, çıktım ben. Öldüm ben. Tek mi uçacağım? Tek uçuyoruz arkadaşlar. Bay bay. Şahane oyuncuyla Kapadokya seyahati başlamıştır da. Bu arkadaş nasıl bu kadar uzun boylu? Galiba ayarlar falan var, oradan yapıyorlar. Ve öldük. Tepkim bile yok buna. Lütfen bekleyin diyor. Bekliyorum. Şurada öleyim öyle bekleyeyim. Öleyim öyle bekleyeyim. Sıfırlayayım. Oh. Şimdi glitch'e girdim. Kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Kaldırıyorum sizi. Evet, şimdi bunlar hiç gitmeyecek. Ya kalk. Evet, glitch'e soktum sizi de. Düş. Düş. Düştü mü? Biz kaldık. <laughs> Küstüm. O sırada mayın tarlasında ölelim mi? Ölmeyelim. Sıfırlayalım. Allah. Düştü bu kız. Ben de düştüm. Yanlışlıkla kapattım videoyu arkadaşlar. Evet, binelim. Düşelim. Senin kafana ne olmuş Aku? Aku diye isim. Akut. Akut suları akut. Ne oldu? Ben niye düştüm? Akut da düştü. Neyse, bir daha bu hataya düşmeyeceğim. Ama yere düşeceğim. Adamın kafasına çıkabiliyor muyum? Ya bu nasıl uzun boylu?
Bak. Uçmayı öğreniyoruz. Beni de uçur Ago. Ben de uçacağım. Olmaz mı? Olmaz mı? Ee, ben de uçacağım. Bozulmuş bu. Üstüne düşerim. Lan bozuk bu. Ne oldu? Glitch'e mi girdi az önce? Neyse burayı da gösterelim. Of ne kadar hızlı çıktım. Wow, punk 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 punk. Çok havalı bir girişti. Ama nedense ölmem imkansız. Bu nasıl böyle uzun böyle? Benim oyun neden sürekli glitch'e giriyor? Ben nasıl öyle uçtum? Ve bu kadar hızlı koşuyorum. Gelmek isteyen var mı? Koşun koşun koşun. Çok kalabalık binelim. Ben glitch'e girmedim. Zıplayayım da düşsün. Öldüm. Öldüm. Kapadokya'ya ölü gidiyorum. Gittim mi la? Daha neler yapacaktık sizinle? Allah! Merhaba. Sıfırla. Bu kızın kafasına düşecek. Benim de düşecek. Benim en sevdiğim bu ama biraz daha uzağa gitse daha güzel olacak. Ve bizi çabuk atıyor orada. Göstermediğim bir şey kaldı mı? Şunun sonuna kadar gidemedim. Evet, bugünlük bu kadar da abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Bay bay.